Ulusal İstatistik Ofisi'ne göre iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında başkent Londra'da sekiz bin beş yüz elli beş evsiz vardı. Covid on dokuz sürecinde ise sadece bin evsize kalacak bir oda veya barınak sağlandı. En son rakamlar üç bin altı yüz yetmiş üç kişi. iki bin dokuz iki bin on yıllarına göre şu anda iki buçuk katı oluyor. Binden fazla tutuklu evsiz ise koronavirüs salgınından dolayı sokağa serbest bırakıldı. İngiltere'de evsizlik son yıllarda iki katından fazla arttı. iki bin onda yüzde on olan evsizlik iki bin on dokuzda yüzde yirmi dörde ulaştı. En yüksek artış iki bin yirmide bekleniyor. İngiliz Parlamentosu ve Başbakanlığın bulunduğu Westminster bölgesinde her gece üç yüzden fazla evsiz sığınak ararken gündüz saatlerinde bu rakam ikiye katlanıyor. Londra'da artık kira ödemeyi göze alamayacakları için sokaklarda uyumaya zorlanan yeni işsiz, restoran ve pub çalışanlarının da arttığı görülüyor. Yüzlerce çadır ve karton kutu kampı hala mevcut ve koşullar giderek zorlaşırken evsizlerin sayısı daha da artıyor.
My name is Anna Miranda and we've been doing this since April two thousand seventeen.
Benim ismim Anna Maranda. Kendi oluşturduğumuz yardım grubu olan M C K F için burada evsizlere yardım ediyoruz.
I belong to a charity called M C K F Shelter Foundation, and we're helping hundreds of people every week.
Her hafta Trafalgar Meydanı'nda akşamüstü altı otuz itibariyle sıcak çay, içecek ve yemek dağıtıyoruz.
So on Mondays at six forty-five we come to Trafalgar Square and we're giving out uh, hot meals, water, fruit, uh, teas and coffees.
Böylesi güzel bir şey yapabildiğim için kendimi çok mutlu hissediyorum.